Evet, M G arabamız geldi. Aracımızın hasarlı kısımları burada gözüküyor. Panel kısmında ciddi bir hasar var. Tampon demiri hasarlı. Bu aracın arka paneli biraz zayıf arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Arka paneli zayıf. Çamurun içi de bayağı bir hasarlı. Ama bunlar bizim için sıkıntı değil. Hepsini halledebileceğimiz işler. Geri kalan arabanın hiçbirinde bir hatası yok. Arka panel içeride biraz çektiğim zaman burası açılacak. Onun dışında herhangi bir problem yok. Şarj soket kablosunda sıkıntı var. Ona bakacağız. Durum bu. Evet, sıkıntı bakın. Şurada sıkıntı var. Tam şurada vurmuş. Kartı kırmış. Sağlam hasar var ama. Evet, bunu yapan akıllı Çinli abimiz <laughs> buraya koyduğu malzemeyle, tesisatla <laughs> Şimdi küfür de etmeyelim değil mi? Orada ditleyelim. Tesisata bak, içinden tesisat geçmiş. Nereye gidiyormuş bu? Aa, bu buradan. Yani abicim şunu şuraya getirene kadar.
Oğlum senin hatan büyük bir ihtimal oradaki ezik kabloda.
Yok oğlum, bu bozuk. Bu gidik.
Ya o da bozuk da işte büyük bir ihtimal içinde kabloyu da yaralamıştır.
Tabi tabi, ken hattını kesmiş. Bunların hepsine bakılacak.
Ee, mesafe yok. Sekiz.
Bak hadi sökeriz ya, sıkıntı yok. Tamam. Evet, M G dört aracımızın alt şarj ünitesi on bir kilowattlık olan modeli bu. Ee, bu Çin'de yapılan V MAX markası yapıyor bunları. Kendileriyle iletişime geçtik. Niye bunları bu kadar kötü yaptınız dedik. Onlar kötü yapmamışlar, öyle söylediler. Ee, ürünlerimiz iyi, koydukları yer kötü dediler. Doğru söylüyorlar. M G'ye buradan selam olsun. Şimdi bu ürün kazada şu hale gelmiş. Şurada. Arabanın zaten videolarında gördünüz bunları. Ee, şu hale gelmiş. Bunun sebebi de mesela bu kısım sadece şeyde kalan kısım aslında. Arkada kalan kısım. Arabanın yani iç kısmında kalıyor. Traverse denk gelen kısım. Şuradan şöyle bir çevireyim. Kaza panele vuruyor. Panelden e, ters duruyor bu. Şu şekilde duruyor. Şöyle göstereyim. Şu şekilde duruyor. Panelin altındaki iki bağlantı yuvası, bu da karşı taraftaki. Hatta şu anda ayak burada. Gördüğünüz gibi sök çıkarken komple geldi. Buradan vurduğunda bu karşı tarafa dayanıyor. Karşı tarafa dayanınca karşı tam bu kısımda da şase geçiyor. Yatay şase geçiyor. En son bağlantı kısmı geçiyor. Bu bağlantı kısmı geçtiği noktada burada takoz var. Takoz buna basmış ve bunu kırmış. Yani bunun konumlandığı nokta çok kötü olduğu için e, bunu kırmış. M G Türkiye bunu duysun ve bence Çin'e bildirsin. Bunun bence yerini değiştirsin. Arabanın ön tarafı da çok müsait. Bunu konumlanacak yer. Yani şarj kapağını arkaya yapmaya gerek yok. Önde de ön çamurluğun oraya da koyulabilir. Başka bir noktaya da koyulabilir. Önden arkaya kablo da taşınabilir. Hani artık onun teknik verilerini onlar biliyorlar. Şimdi biz bunun içini açacağız. Zaten bu kırılmış. Sadece görmeniz için açmaya çalışıyoruz. Açabilirsek devamında siz de izleyeceksiniz. Bakalım ne çıkacak içinden. Bu normalde ısıtarak çıkıyor. Daha nazik olmamız lazım ama bu artık çöp. Hani o yüzden sadece içini açsak bize yeter. Evet, sağlam yapıştırmışlar, açılmıyor. Tamam, bunu bu kadar gördüğünüz yeter. Çok fazla bir şey görmeye de gerek yok yani. Her şeyi de öğretecek değiliz arkadaşlar, lütfen ya. M G arabasının tek eksiği burada. Bak M G dördün tek eksiği burada, biliyor musun? Arkadan kazalı ne kadar varsa hepsinde bu kutu arızalanıyor. Kutunun servis fiyatı iki yüz yirmi bin T L. Ee, indirimli indirimli iki yüz bin T L'ye falan geliyor. Yurt dışı fiyatı yirmi bin T L. Ama yurt dışındaki firma bunu beş yüz adet veriyor. Bir adet vermiyor üreticisi. Diğer satıcılarda da Polonya'da bulduk. Polonya'dakiler de kırk elli bin T L civarında. Ama işte bunu getirmek, götürmek, uğraşmak, etmek. Karta bak ne güzel olmuş. sekiz olmuş burada. Evet, bunu onaracağız. Bu kart. <laughs>
Kartı. <laughs> Kart yapacağız sıfırdan.
Evet, bunu onaracağız. Bu onarıldıktan sonra muhtemelen havai fişek gösterisiyle arabamızı <laughs> yakacağız. Buna bence ne yapalım biliyor musun? Taş motoruyla girelim. Gidiyoruz.
Aman aman aman. Aman aman.
Masa kırıldı, bu kırıldı.
Nasıl olacak Fırat?
<laughs> Evet, masa kırılacak ama.
Masam masam canım masam.
Biz bunu niye teknik odada yapmıyoruz da burada yapıyoruz?
Bilmiyorum, sen benim masamı çok seviyorsun. Bütün işleri burada yapmayı seviyorsun.
İnsanlar bizim, beni seviyorlar. Burada görmek istiyorlar beni.
Aha geliyorum. Bir tane daha lazım.
Şunu sokayım şu araya. Evet, bu da kırıldı artık. Bu da böyle bir açma mantığı. Biz beyinleri böyle açıyoruz aslında. Silikonu var ya, o kadar sağlam ki. Bunun iki yüz derecede falan ısıtılması lazım. Açılması için. Ama şöyle de açılabilir ya. Bak herkese öğretmem bunu. Bakın.
Hadi canım.
Hurdacılar bunları yedek parça olarak satıyor ya böyle. Aa bak şey gitti. Maket bıçağı. Şimdi Serkan şöyle çekersin. Bu aha böyle açılır. E çok bir şey yok lan. Tamir edeyim mi? Harbiden bir şey yokmuş ya. Şu kısmı onarırsam. Alt bağlantı şasisi kopmuş. Yaparım yani. Çok zor. Parça da burada. Bunu buraya Japon'la tutturursak. İşte bu da bir sökme tekniğidir. Şimdi şaka ben harbiden ha. Bunda bir şey yokmuş. Ben bunu onarırım. Onarırım da onarmayacağız. Şu alt ayak kopmuş. Bu normalde şuraya düz durması lazım. Evet. Şimdi şöyle. Şurayı lehimledik mi tamam ya.
Tamam, takarız çalışır kesin.
Bence çalışır. Ben çalıştırırım da. Hani gerçekten imkansız olsak yaparız ha. Ara kat var mıymış? Baksana nasıl patlamış burası. Şurayı bir yakından çeksene. Bak. İsi görüyor musun şurada? Tam şu alanda is var. Dur bir ışık tutayım. Bak görüyor musun? Yanık yeri. Hani diyorlar ya araba yandı, şarjda yandı, şöyle oldu, böyle oldu. İşte bak burası burası ana elektriğin geçtiği yer. Burada on bir kilowatt elektrik oluşuyor. Ee, dört yüz volt giriyor buraya. E, trifaze hattımız var burada. Nötr, L bir, L iki, L üç. Bu hatlar geliyor buraya. Bak şurada da bir sinyal var. Bu sinyal buradan sinyali aldığı zaman burayı aktif ediyor. Aktif edince buradan şarj başlıyor. Buradan bu kısma geçiyor. Buradan işte diyottan geçiyor vesaire. Geliyor hatlar. Dönüyor. Burada elektronik kontrol kısmı var. E Q yani B M S'si aslında içinde bunun. Kendi içinde. Ayrı bir devre yapmamışlar buna. E, TOGG'da hatırlıyor musun? Bataryanın içinde bir siyah kutu vardı. B M S dediğimiz. O kutu ha, ayrıydı.
Ayrıydı ama.
Bak bunu da içine koymuşlar. Hepsini bir arada yapmışlar. Yüksek voltaj burada dönüyor. Buradan işte altta bir kart daha var. İşlemini yapıyor. Yaptıktan sonra buradan işte bunun onayıyla buradan batarya kısmına geçiyor. Eğer ki D C'ye taktıysan buraya çok yüksek voltaj gelip dört yüz voltla şarj ediyor. İşte A C'ye taktıysan da burada yirmi iki kilowattla şarj ediyor. Burada işte yüz yirmi yüz otuz kilowattla veya yirmi iki kilowattla şarj ediyor. Çok basit bir sistem yapmışlar. Beğendim. Beğendim yani. Çok basit. Her vurduğunda iki yüz bin lira. Basit yani. <laughs> Sistem basit. Sistem basit de iki yüz bin lira çok. Evet şimdi biz bunun baskı devresini alıp aynısını yapacağız. Haftaya onur.
Altı alsalardı bari.
Şey yapıyorlar ya böyle. Evet şimdi biz bunun aynısını yapacağız falan.
<laughs> beş dakika sonra.
<laughs> beş dakika sonra yenisini çıkarıp masaya koyuyor. Ondan sonra diyor ki tamam yaptık. <laughs> Evet, bunu nereye alması gerekiyordu biliyor musun? Burada büyük voltaj var diye bence arkada şarj var. İşte direkt yani kayıp olmasın diye direkt buraya koymuş. Ama bence bunu önde e, şey var, kaputun ön kısmında göğüse gelen kısma karşıya böyle koysaydı bunu. Hemen yandan da çamurluğa şarjı verseydi çok basit olacaktı. Batarya konumu ters olacak. Bunun sistemi de şöyle. Burada batarya ucu var. Hemen bu var. Hemen önünde motor, motorun önünde batarya var. Çok kısa bir mesafede çevirmiş hepsini. Uğraşmamış herhalde. E, motor arkada, o önde bilmem ne falan diye yapmamış. Hepsini bir araya getirmiş. Sonuçta orada da mühendisler var. Bizden daha iyi biliyorlardır. Ama e, kazada böyle bir sıkıntının olmaması. Ya bu şu da olabilir. Kaza oldu. İşte e, bizim arabamızda mesela şu an içerideki arabada airbagler açık değil. Korumada araç ama airbagler açık değil. Diyelim ki airbagleri açmadı. Kısa devre yaptı. Bunu da kapatmadı. Yangın çıktı.
Evet.
İşte sebebi bunlar yani, anladın mı? Bu çok önemli bir nokta. E, bu noktayı bilmek lazım. Şimdi bunları mesela, mesela şöyle söyleyeyim. Şunu tamir etmek çok zor değil, tamam mı? Gerçek manada bunu tamir edebiliriz yani. Bu çok zor değil. Çünkü bu tarafta gerçekten bir şey yok. Önemli kısım burası. Burada da bir şey yok. Sadece şu kısımda işte bu hattın kalınlığında biz burayı onarabilirsek işte bu kartın alt kısmını çalıştırırız. Hiçbir sıkıntı yok burada yani. Bunda çünkü iki katman değil bu. Üst kısım alt kısım diye çok şey yapmamışlar. Biz bunu yaparız. Bu basit. Bunu yapmak sıkıntı değil. Fakat e, asıl sıkıntı olan kısım ne biliyor musun? Bizim bunu yapmamızdan ziyade bunun verimli çalışması. Tamam mı? Bunu yaparsın. Yanlış tamir. Şimdi bir, e, piyasada birçok pertçi, birçok bu işte uğraşan kişi görüyor. Elektronikçi olarak diyor ki ben bunu yaparım diyor. Tamam yaparsın abi, kimse yapamazsın demiyor. Sonuçta bir dünya iş yapıyorlar piyasada. Yani bunu da yaparsın. Yaparsın ama bunun verimliliği önemli olan. Bu şimdi bir kısa devre yapsa içinde can taşıyor.
Elektrik kesip kesmeyecek mi?
E, yolda gidiyorsun yüz elli ile bir anda elektriği kesti. Küt diye kilitlenir kalırsın mesela. Veya işte atıyorum bir anda kısa devre yaptı, ark etti, buradan yanmaya başladı. İnce ince duman duman yanıyor. Arkada bu görmüyorsun. Bir baktın arabanın arkası alev alıyor. Yani bunlar, bunlar çok önemli nokta. Bunları bence yani bu tip hassas konularda tamir olayı biraz zayıf. Ha, bu parçayı bulamasaydık, bu parça olmasaydı e, biz de alternatif arayacaktık. Yani bunu bunu bir şekilde e, hayata döndürebilirdik belki ama e, döndürmememiz gerekiyor. Hayati parçalarda döndürmememiz gerekiyor. Yapılmaz mı? Yapılır. Zor bir şey de yok şu gördüğüm kadarıyla. E, zor bir devre değil bu. Bizim için çok kolay bir devre hatta. Ama iç kısımdaki yanması bir yere bir şey etkilemiş olabilir, kısa devre yapmış olabilir. Gerek yok yani. Hani kendimizi riske atmaya gerek yok. Ee, artık şey yapacağız. Bunu elimizde yedek parça olarak tutacağız. Yarın öbür gün soket lazım olur, fiş lazım olur. Ondan sonra işte burada bir diyottur, kondansatördür, bir şeyler lazım olur. Hatta kafamda başka bir şey var. Buradan sonuçta bir üç yüz seksen giriyor. Tamam mı? Kafamda şöyle bir sistem var.
<laughs> Amfi yapmadım.
Yok, amfi değil. Buradan üç yüz seksen gidiyor. Burada da köprü diyotlar var, tamam mı? Burada trafo var. Diyot var. üç yüz seksen giriyor. Hani diyorum ki acaba güzel bir adaptör mü yapsak bundan? Şarj, şarj adaptörü kaliteli.
Olabilir.
Akülerimizi doldurmak için. Yapabiliriz yani. Çok zor değil. Devreyi şuradan keseriz. B M S'de kontrol edelim mi? Isınınca kapansın falan diye. Bu tarafı da açmaya gerek var mı? Açalım. İnsanın başına ya meraktan ya da açmaktan gelirmiş. Fazla malzeme. Şurası kırılmış. Ve burada arada bir devre daha var, tamam mı? Bak. Şu arada bir devre daha var. Bak, görüyor musun?
Ha, iki. Aynen.
Evet, bütün kontrol ünitesi burası. Burada low voltaj, high voltaj buradan geçiyor. Burası şu kısım düşük voltaj, bu kısım yüksek voltaj. Burası da A C giriş. Yani elektriğin girdiği nokta. Buradan giriyor. Burada da elektrik çevriliyor. İstenilen yere gönderiliyor. Bu tamir olmaz. Tamam mı? Bu tamir olmaz. Şöyle tamir olmaz. Üstteki kartın tamiri kolay gözüküyor ama bu taraf öyle değil. Burada bir kartın zaten şu kısımdan zedelenmiş. Ee, öteki kart da bu kısımdan zedelenmiş. Yani tam böyle çapraz iki açıdan sıkışmış. Şu alanlarda bir problem gözükmüyor. Ama bunu yapmak çok mantıklı değil yani. Hani burada en ufak bir yolun çalışmaması, en ufak bir direncin veya bir diyotun çalışmaması arabada yanlış bilgi, yanlış problemler, şarj kesme, sigorta attırma gibi problemler yaşatabilir. Ee, sonuçta önemli bir parça dediğim gibi. Ee, elimizde bir tane var. Onu deneyeceğiz. Eğer o parçada problem, sıkıntı yoksa ondan devam edeceğiz. Şuradaki kondansatörlere falan baksana. Hani ciddi bir elektriğin geçtiği, neredeyse ufak bir trafo bu ya. Yani adaptör normalde zaten ne? Ee, bir şebeke trafosu gibi yani dört yüz volt. Bir güneş enerjisinden gelen e, B M S gibi enerjiyi çevirip tekrardan veren bir kart gibi, invertör gibi diyelim. Sağlam bir cihaz yapmışlar. Ama çok kaliteli mi dersen çok çok böyle abartı bir kaliteli bir kart değil. Teknolojisi biraz daha Çin malı teknolojisi. Ee, sorunsuz sıkıntısız çalışıyor ama yarın öbür gün bunlarda muhtemelen benim gördüğüm, ben buradan devre üzerinden konuşuyorum. Uzun bir süreçte kullanımda burada soğuk lehimler oluşacak. Tamam mı? Şarj kesmeler, şarj problemleri veya işte düşük voltaj hataları, soğuk lehimler oluşacak. Lehim kalitesi kötü çünkü. Lehim kalitesi kötü olduğu için yapacak bunları. Bu yakın bir tarihte olmayacak. Uzun bir tarihte olacak ama olacak yani. Olmayacak demeyelim. Olacak. Bu kartı daha fazla söküp daha fazla dağıtmanın bir anlamı yok. Ee, bu bozuk. Bundan herhangi bir şey olmaz. Ee, bundan dediğim gibi sadece yedek parça olur. Güzel de yedek parça olur. İyi de parçalar var üzerinde. Ee, tekrardan biz bunu vidalayacağız. Kapanmıyor bu. Şey olmuş. Şöyle bir silikon getirin.
Vidalarız. Tersten vidaları yak, yamultarak yaparız.
Hmm. Şöyle taksak.
<laughs> Dur.
Sıktıkça oturur. Evet, durum bu yani. Durum bu. iki yüz bin. Çok maliyetli bir şey değil. Ee, bir milyon, ikinci eli bir milyon yüzden başlayan araba için iki yüz bin çok maliyetli değil yani. Bu sadece bu parça tabii. Daha bunun dışında arka tarafta kaporta masrafı var bizim aracımızda. Onları da üst üste ekleyince serviste bir dört yüz beş yüz binlik oluyor bu arabalar.
Sen bunu çekmiştin değil mi?
He?
Girişini falan çekmiştin değil mi?
Tabii tabii. Gelişi, gidişi, yapışı. Şu anda arabamızı turuncu siyah yapıyoruz. Bagaj kapağını turuncu bulduk. Güzel bir şey olacak orada. Çok değişik bir şey yapacağız. Yani. Renk katacağız. Renk katacağız. Durum bu. Evet. Bu konu gördüğünüz gibi kartın yüksek voltaj kısmı ve bataryadaki yani A C kısım, D C kısım. Bir de şurada soğutucu var. Suyun geçtiği kısım. Buradan su giriyor. Bunu soğutuyor. İçindeki şurada bulunan işte e, parçaları. Şuradaki MOSFET'ler var bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane MOSFET var. Muhtemelen bunların wattı çok yüksek. Bu tarafta da var bu arada. Sadece bir tarafta değil, bu tarafta da var. Bunların wattı çok yüksek. Bunları soğutuyor. Ee, Allah susuz bırakmasın. Soğutmazsa görürsünüz o zaman ne oluyor. Evet, şu anda ürünümüz bitti, hazır. Şu an <laughs> Serkan'a göre bu tamam ya. Bir oraya silikon çekti.
Şimdi tamam.
Tamam tamam Mecit abi, şimdi tamam.
Usta Serkan.
Serkan abi.
Şimdi bas marş devam.
Devam ne? Makbara var.
Ne?
Mecit abi bunu taktıktan sonra ee, be...
Devam. Nerede devam? Cenaze mi?
yok yok bunu taktıktan sonra ee, şey lazım bir tek. Benzin gelmiyor. Benzin gelmiyor.
Ha, az benzin.
Az benzin lazım. Latos benzin.
Bu
Aracımızın kaporta işlemleri devam ediyor. Şu kısımda düzeltme yaptık. Arka panelini söktük aracın. Arka paneli yenisiyle değişecek. Buna da arka panel çok hasar görüyor. Şöyle göstereyim size. Sacımız komple düzelecek bu saç.
İnternete mi koyacaksın?
<laughs> Evet. Şurada hasar var. Bunları sökmeden zaten düzeltemezdik. Bunlar düzeliyor. Buralar yapılacak. Bagaj kapağını tamiriyle uğraşmadık. Çıkma bagaj kapağı aldık. Temiz bir tane. Sadece şurası ufak hasarlıydı. Burası boyanacak. Geri kalan hatasız. Aynı renk bulamadık ama yine güzeldi. Durum bu.
Senin dediği gibi daha ne oldu?
Evet arkadaşlar, buradaki saçlar sekiz olmuştu. Şu anda boyasız hali.
Kordonları, mordonları, kordonlar geldi işte.
Buraların hepsi ayarlandı. Hepsi yerlerine geldi. Paneli de yarın koyduğumuzda bu işlemler bitecek. Bak buralara kadar ayarlandı.
Vallahi onu daha da yapacağım yani. Daha
Eserine bakıyor. İsmail amca eserine bakıyor. Eser burada. Bir bagaj kapağıyla çiçek paket. Bu da bitmiş hali. Evet, aracın kaporta işlemi bitti. Kaporttan sonra silikonlar çekildi. Şu an silikonlarını yaptık kaynak yerlerine. Boya öncesi. Tabii bununla da yetmiyor. Aracın alt tarafta tamir gören kısımlarına da pütürleme işlemi yapıldı. Komple pütür geçildi. Bundan sonrası dış kasanın boyanması. Ondan sonra toplanacak. Gel Serkan, videoyu çekeceğim mi? Çekiyor mu yoksa?
Evet.
Çek. M G'nin yaptığı süperliliği çek. Evet. Spoiler veriyorum burada ben sürekli. Şimdi bu tesisat nereden geçiyor biliyor musun? Buradan geliyor. Bak tam buradan geçiyor. Tamam mı? Şarj kutumuz neredeydi? Buradaydı. Tesisat da onun üstünden gidiyor. Bu ne taşıyor? Bu C A N hattını taşıyor. Bütün beyine giden ön taraftan bilgileri bu taşıyor. Tamam mı? Şimdi bu buraya koymuş abi. Buraya da tampon demirini koymuş. Araba arkadan bir koyuyor. Koyduğu anda bu sıkışıyor arada. Bak kopmuş C A N hatları. C A N hattı koptuğu zaman araba çalışmaz. Zaten direkt C A N off diyordu. Yani C A N'ini kapatmıştı araba. Şimdi biz bu tesisatı yapacağız. Kutumuz geldi zaten. Kutuyu da takacağız. Sonuca bakacağız. Bakalım çalışacak mı?
Çalışır çalışır.
Uçan kaçan
Var mı çalıştıramadığımız araba?
var var. Togg. Biz çalıştıramadık. Ama başkalarınkini yaptık. Bizimkini yapamadık. Ulan Togg sen mi büyüksün ben mi? Ha, sen mi büyüksün ben mi? Yiyeceğim seni ha. Bu arada bir M G vakası.
Bu da kaportası.
Kaporta bitti. Dışı boyandı. Şimdi malzemeler.
Yaptığımız kaporta bu arabanın.
Olay bu. YouTube şeyi yapayım mı? Şunu koyayım ben. YouTube şeyi yapayım mı? Bu sarı kabloyu kesip yeşile yer değiştirdiğinizde menzili üç yüz kilometre artıyor. <laughs> Bu kabloya ulaşmak için tamponu söküp tampon demir. <laughs> Evet, bu kabloyu kesin, üç yüz kilometre menziliniz artacak. Bak bu çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Yeşil kabloyla sarı kablonun yerini değiştirdiğinizde batarya bunlarda Çin'de yapılırken uzun yapılmış. bin kilometre. Burada Türkiye Cumhuriyeti TOGG'u geçmesin diye izin vermemiş. Dur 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 Mecit abi. Mecit abi kaç sene okulunu okuduk biz bu işin ha. Boru değil yani. Yeni nesil meslek lisesi öğretmenlerine eğitim verilir yani. Anlatmasınlar. Gelsinler eğitim alsınlar. Git git uçacağım. Bir de şöyle bir şey var. Şurada bir lastikçi var. Bütün arabalarını bizim dükkanın önünde deniyor. Bakın kablo bu ikisi. Tamam, bunu ters çeviriyorsunuz. üç yüz kilometre.
Yaparlar bak.
Yapsınlar abi. <laughs> Oluyorsa biz de deneriz. <laughs> Başka bir özellik daha var da onu söylemiyorum. O bende kalsın. Mesela bak Serkan, şu turuncular var ya, şunlar da diğer kenattı. Bunu kesip buna, bunu kesip buna bağladığın zaman dört çeker oluyor.
Tabii.
<laughs>
Tamam ya. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs>
Ciddi anlatıyorum yalnız. <laughs> Millet gaza geliyormuş. <laughs> Yarın herkes kesiyor ama. Bizimki olmadı amına koyayım. Dedim bir yerde bir yanlış vardır.
Kısa menzilde patlama yaşanıyormuş. Nasıl olsa uzatıyoruz diye. Herkes kısa menzil alıyormuş.
M G Türkiye buradan beni de unutma. Reklamı yaptık bak, bize de bir şeyler çıkart yani. Mecit abi sadece bak ha. Sakın tutma. Macit abi. Macit abi. Nerede senin akraba? Hı? Macit abi. Uçarak gidiyordu yolda, bak bak karbüratör tıkandı. <laughs> Duyuyor musun sesi?
Tesisat tamam.
Tamam Mecit abi suyunu koyalım.
Kutuyu taktık.
Su hortumlarını taktık. Şaseyi bağladık. Elektrik tamam. Her şey tamam. Bu saatten sonra kaçın. Buyurun. Aşağı lazım indir.
Muhammed şey geçti.
Tamam, tamam. Alsana şey. Tabanca al, tabanca.
Marşa mı basıyoruz? Marşa basıyoruz mu?
Daha değil. Kontrol edelim ondan sonra.
Ne?
Kazada bu. Sizinle tek bir dakika Mecit abi.
Harbiden çok çok savunmasız bir yerde ya.
Mecit abi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, M G dört aracımız gece saat on oldu. Biz hala bu araçla uğraşıyoruz. Aracın arka kutusunun onarımı tamamlandı. Araç şarj almıyordu. Ee, hem kendi küçük bataryasını şarj etmiyordu, hem de kendini şarj etmiyordu. Ve bir sürü de arıza veriyordu. Ee, zaten S O S araması vesaire falan hepsini yapıyor bunlar da. Ee, biz aracın onarımını tamamladık. Ee, şu anda sadece S O S'lerin silinmesi kaldı. Araç P'ye geçmiyordu, N'de kalıyordu. Bir sürü şikayet vardı arabada. Ee, son durumu şöyle göstereyim ben size. Aracın iç tesisatını, onarımlarını yaptık. Arka tarafın onarımlarını yaptık. Alttaki kutunun onarımı bitti ama iş kutuda bitmiyor. Ee, kutunun onarımı bittikten sonra bakın. Şurayı görüyor musunuz? Koltuğun altında. Şu sacı söküyorsunuz ve şurada bir kutu var. Olay bu kutu da bitiyor. Bu kutu e, bataryadan gelen voltajı alıyor. İşte bizim o arkadaki değiştirdiğimiz şarj ünitesine gönderiyor. on iki voltu işte buradan ayarlıyor. İşte on bir kilowatt zaten üzerinde görüyorsunuz. İşte bataryaya gidecek D C A C şarj olaylarını buradan geçiriyor. Kablolamalarını göreceksiniz şuralarda. Ee, bu kutu arızalıydı. Buna da bir arıza oluşmuştu. Ee, biraz uğraştık ettik. Mesai bitti aslında. Ben dükkanda sadece bu arabayla uğraştım. Ee, bu tip arabalarda zaten gündüz çalışılmıyor arkadaşlar. Yani çalışıyoruz ama bir yere kadar. Bu işi yapanlara bakın, dikkat edin. Hepsi benim gibi gece çalışıyor genelde. Ee, aracın sadece bir tek airbag sıkıntısı kaldı. Airbag ile ilgili de şöyle çarpışma algılamış. Çarpışma algılamış. Kontaktör açtı bu arada, duymuşsunuzdur sesini. Çarpışma algıladığı için e, arızaya geçmiş. Bakın. Arabadaki tek arıza şu anda airbag arızası. Onun dışında çarpışma sensörleri, darbe sensörü, işte vitesleri, her şey çok güzel çalışıyor. E, kapıyı kapattığımızda direkt ready moduna geçiyor. Şöyle. Araç şu anda aktif, sistem aktif.
Vitese geçiyor. El freni bırakıyor. Ve hepsi, her şey çok başarılı bir şekilde çalışıyor. Ee, airbag beyni buradaydı. Airbag beynine ulaşmak için bunların komple sökülmesi gerekiyor. Bu konsol komple yerinden çıkıyor, arkaya doğru gidiyor. Şimdi karanlık, şöyle bir lambaları yakalım, belki bir faydası olur. Ee, bunlar sökülüyor. Bunlar söküldükten sonra e, arkaya kadar gidiyor. Ondan sonra bunların hepsi onarılıyor. Ondan sonra airbag beyni çıkıyor. Çıktıktan sonra o kodlanıyor. Kodlandıktan sonra tekrar takılıyor falan falan. Böyle bir durum var. Bunun dışında başka bir problemi yok aracın. Ee, şu anda arabayla ilgili çalışmamız bu şekilde. Şöyle arabanın arkası. Şimdi sıra burayı toplamaya geldi.